Ay çok büyük bu.
Dokunmayın. Ha, zehirlidir.
Aman Allah'ım bu ne kız?
Bir tane taşın oraya da geldi bir tane böyle. Bu ne bu çek babana gönder.
Ay bayağı büyük.
Heh.
Taşın orada kocaman.
Nasıl çık çıkarılmış mı o da? He?
Bu e, zehirler mi insanı? Zehirler mi?
Şeydi yeri kıpkırmızı yapar. Hatta çok uzun süre geçmez. Bu maviler özellikle.
Şu an canlı mı?
Tabii canlı. Suda ne biçim mücadele ettik görmüyor musunuz lan? Dipten şöyle yap böyle yap arkadaşlar.
Sakın değmeyin ha zehirlenirsiniz.
Kaç tane?
Bu bir tane mi burada? Bir tane mi var burada?
Bir tane.
Bir tane Değişik.
Evet. He dersin. Tamam sen, sen çık oraya. Çık oraya. Çık.
Ama siz çekemiyoruz.
Ben şey yapayım. Lütfen kimse ellemesin. Hastanelik olur elleyen. Bu kadar net söylüyorum.
Balık gibi aynı ağzını gözlü bak hele.